A, a, olayı ben de biraz e, dinledim. Hani e, oğlunuz, yok hayır, oğlunuz her herkese o an zarf dağıtmış, hani farkında olmamış e,
Abartılıları kendilerini istiyorlar.
İşte o da oraya gidince gururuna yedirememiş, işte bağırdı.
oğlunuza.
Gelip bana söyleseydi.
Ama siz ha, orada şey yap, çocuk bir kere kızmış, sinirlenmiş.
Niye kızıyor?
Bir de orada dövüyorsunuz çocuğu, yüzü gözü kan içinde kaldı.
Ayol ben ne döveyim? Dö- döven dövmüş.
Dövdüler yani, orada dövmüşler.
Ben mi dövdüm?
Sizin yüzünüzden oldu.
Aa, hayır hayatım, seninkilerde bıçakladı. Polise kadar bıçakladı.
Bıçaklamadı, hay benim eşimin burnunu kırdılar orada.
Aa, rica ederim.
Hastanelik oldum.
E demek ki birbirine vurdular ki kırıldı. Ben mi kırdım?
O, orada o orada hakikaten yani belki sizlerin de inisiyatifi dışında gelişmiş bir takım olaylar.
Aa, olacak şey değil.
Siz de ister miydiniz evlatlarınızın en mutlu gününde bu başınıza
Evet.
Tabii mutlu olmasını izler, isterdim ben de.
gelsin? Ama yani en başından beri değil mi yani en başından beri e, çocuklarımızın mutluluğu için biraz e, insaflı olmalıyız.
Hep maddiyat, hep maddiyat.
Hayır canım, maddiyat falan
Nasıl maddiyat?
Aa, hep öyle.
istemiyoruz. Biz huzur istiyoruz.
Ev istemedim mi?
Evsiz, evsiz bir adama kız mı vereceğim zannettiniz?
Ne demek, sen evlenirken kocanın evi mi vardı?
Vardı tabii.
Olabilir. Herkesin evi olamaz.
Ha, benim kızım da iyi kira mı verecek?
Hangi devirde yaşıyordunuz? Kirasını ben öderim. Sen gel bana söyle.
Sen ödeyeceğini nereden bileyim ben?
Sen söyle bana.
Belki ödemeyeceksin.
Niye ödemeyeyim?
Ondan sonra bir gel kızım gel yanımda dur.
Aa, ben oturamam kimseyle. Ben nasıl yalnız oturmak istiyorsam gelin.
Tamam, ben vermiyorum kızımı zaten size.
Ay verme, zaten istemiyorum.
Vermiyorum.
Ya yapmayın, gözünüzü seveyim ne olur bakın.
Olmaz.
Hani e, hiç e, siz kızınıza sordunuz mu Özgür'ü seviyor musunuz? Siz Özgür'e sordunuz mu e, Şebnem'i seviyor musunuz?
Ben sordum oğluma, seviyorum anne dedi. Ben de oğlumun mutluluğunu düşündüğüm için de elimden geleni. Borca girdim, harca girdim, her şeylerini yaptım. Borçsuz bir evlilik. İşte yüzü söylesin. Bir kuruş borçları var mı?
Bilmiyorum borcu var mı yok.
E, yok.
Belki var.
Hayır yok.
Söylemez değil mi?
Hayır yok. Borcu yok. Sonra ikisi bir olup yalan söylemişler ev aldım diye.
Aa!
Ben inkar etmiyorum.
E,
Sizin kızınızın da suçu var. Benim oğlumu yalana teşvik ederek.
yok.
Bunca zaman bana yalan mı söylemişler?
Ya şöyle e, siz...
Vallahi bilemeyeceğim. Bir ev konusu açmışsınız. Özür dilerim Ayşegül Hanım.
Yok rica ederim.
Bir ev konusu açmışsınız. Ev olmazsa evlenemezsiniz demişsiniz. Bunlar da ikisini bir sevdikleri için bir ara böyle bir e, e, nişan döneminde bir şeyler yapmış. Sonra kızınız gelip size demiş ki Özgür ev aldı demiş. Siz de demişsiniz ki tamam demişsiniz. Siz kızınızı daire karşılığı mı
Hayır, niye daire karşılığı?
Aa,
Ağzını topla, ne biçim konuşuyorsun sen?
tamam.
O demek yani.
Yok rica ederim. Lütfen hakaret etmeyelim. O, o tarzda konuşmayalım.
Hakaret etmiyorum.
Yok hayır yani hani...
Aa, etmiyorsun da ne, nasıl bir konuşma o daire karşılığı mı verdiniz kızınıza?
Tamam tamam. Tülin Hanım sakin olabilir misiniz? Lütfen ben rica ediyorum sizden.
O ne biçim laf?
Bakın şöyle e, siz hani e, evi olmadan e, müsaade etmek istemiyorum demişsiniz.
Herhalde yani.
Yani o da Özgür'ü
Rahat etsin, mutlu olsun.
muhakkak ama Özgür'ü çok sevdiği için Özgür'le beraber karar vermişler. Öyle pembe bir yalan söylemişler. İnşallah ev sahibi de olurlar Allah nasip ederse.
Hadi ben ev istedim.
Evet.
Siz ne yaptınız düğünde? Elinizi cebinize atmadınız. Bir kız istemeye geldiniz. Ordu gibi ya.
Aa, ne demek e, Tülin Hanım, kocanızın koluna kadar saat aldık taktık.
Evi dol doldurdunuz, taşırdınız. Hiç de bile aa elinizi cebinize düğün...
Yok kızımın yüzüğünün üstü nohut büyüklüğünde olacakmış.
Çocuğumun koluna takan altınları, yakasına takılan paraları aldınız.
Yok bu...
Keseyi kendi cebinize koydunuz he.
Hayır koymadım.
Düğün parasını da o hediyeyle ödüyorsunuz.
Kızına sorsun. Hayır.
Çok ayıp vallahi.
Sen onu kızına soracaksın.
Ayıp ediyorsunuz.
Ha,
İnsan çocuğuna, evladına verir o parayı.
Tülin Hanım onu